Bolu İl Milli Eğitim Müdürü Cemil Sarıcı, LGS sınavı öncesi bir mesaj yayımladı. Öğrenci ve velilere seslenen Sarıcı şu mesajı verdi. Sevgili gençler, kıymetli velilerim, 20 Haziran 2020 tarihinde orta öğretime geçişte sizler için önemli olan bir süreci yaşamış olacaksınız. Yaptığınız sistemli ve özverili çalışmaların sizi başarıya ve yeni ufuklara götüreceği LGS sınavında gönlümüz ve dualarımız sizlerle. Bakanlığımızın rehberliğinde güvenli bir sınav ortamı sunabilmek için gerekli bütün tedbirleri almış bulunmaktayız. Okullarımız sınav günü en rahat şekilde sınavı tamamlamanız için hazır hale getirilmiştir. Sizlerin de sınav gününde hijyen ve sosyal mesafeye dikkat ederek bizlere yardımcı olmanızı bekliyoruz. Sevgili velilerimiz, bu süreçte müsterih olunuz. Öğrencilerimiz okulun bahçesine geldikleri andan itibaren bizim misafirimiz ve sizlerin bize emaneti olacak. Bu sınav asla bir son değil, yeni başlangıçların miladı olacaktır. Sevgili gençler, sınav sonucunuz ne olursa olsun sizler bizim için değerlisiniz. Hepinize güveniyor ve LGS sınavında başarılar diliyorum.